Ama bir gün buna mecbur kalacaksın Sühan. İşte o zaman ben de senden gerçekten cesur olmanı isteyeceğim. Her iki anlamda.
Sühan? Neredesin sen sabahtan beri? Öldüm meraktan. Gelmiş duruyor orada. Aa, neyin var senin? Berbat görünüyorsun sen.
Bugün Cesur'la tanıştım Şirin. Onun gerçekte kim olduğunu öğrendim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fügen Hanım ayakta mı?
Bugün olanları hissetmiş gibi o kadar hırçınlaştı ki zor zapt ettik. Hemşire ilaç verdi, uyuyor şimdi. Ne oldu sana? Anlat bakayım şimdi.
Başından beri...
Ha. Cesur Bey çektiğimiz fotoğrafları gösteriyordum. İstedi. Hemen o gün hem de. Kendi bastı fotoğrafları. İstanbul'dan döndüğünüzden beri böyle sessiz zaten. Öyle ne bileyim, gardı düşük, düşünceli. Doğru düzgün uyumuyor. Böyle ateşin başında oturuyor hep.
Sen de onun için mi çalışıyorsun?
Anlamadım.
Ne bileyim, adam geldiğinden beri beni ona doğru itmeye çalışıyorsun. Bu adam şöyle, bu adam böyle, cesur aşağı, cesur yukarı. Aslında kim olduğunu biliyor muydun sen de? Seni de mi satın aldı?
Sühancığım iyice saçmalamaya başladın artık. İyi misin sen canım benim? Hasta falan mı oldun? Ne biçim konuşuyorsun? Bir tanem doğru düzgün anlat şunu. Ne oldu?
Cesur'un gerçek soyadı Karahasanoğlu. Ve buraya babamla bir derdi olduğu için gelmiş.
Gerçekten mi?
Bir hikayeye inanmış ya da inandırılmış bilmiyorum neyse. Ama babama zarar vermek için burada.
Sühan emin misin ya?
Babama ulaşmak için önce bana yaklaştı. Evimizin içine kadar girdi Şirin. Ya hepsi yalanmış. Ya hepsi yalanmış.
Ama senin hayatını kurtardı.
O da oyundu. Ya şimdi daha iyi anlıyorum. Kim bilir Nazlı'yı kızdırmak için ne dolaplar çevirdi de kahraman oldu. Sonra babamı yangından kurtardı. Ya hepimiz aptal gibi inandık ona, aptal gibi. Ailecek ona teslim olduk. Ona teslim oldum. Allah kahretsin. Kahretsin. Çok kötüyüm Şirin. Hayatımın en kötü gününü yaşıyorum. Hem ondan nefret ediyorum. Hem de onu kaybedeceğim diye deli gibi korkuyorum. Onu tanıdığım gün kaybettim. Ondan deli gibi nefret ettiğim gün aşık olduğumu anladım.
Bugün.
Canım benim bir tanem. Canım. Canım. Tamam. Oh bir tanem.